Önce aşk vardı, sen yoktun o zaman. Denizlerle ufuklar gibi sonsuz sevişmek vardı. Yalansız, korkusuz. Durmadan, yorulmadan, hiç usanmadan. Önce aşk vardı, sen yoktun o zaman. O zamanlar akşamlar vardı öyle serin. Mağaralar vardı. Aşkla aydınlık, sevgiyle doğar, sevgiyle yaşardık. Ortasında bitmeyen uzun gecelerin. O zaman akşamlar vardı öyle serin. Vahşi büyük otlardı yatağımız ve tek örtümüz ılık bir rüzgardı. O zaman bambaşka yağmurlar vardı. Yağardı gökten üstümüze yıldız yıldız, vahşi büyük otlardı yatağımız. Adamlar vardı, aşktan yürekleri. Kadınlar vardı, her zaman aşka hazır. Elleri vardı, saçlarımıza hazla uzanır. Ya topukları, incecik ayak bilekleri. Adamlar vardı, aşktan yürekleri. Şimdi sen varsın ama o aşklar yok. O eski ilahlar yok taptığımız. Düşlerimizde çığlık çığlığa yalnızlığımız. Artık o yıldızlar, o geceler, o rüzgar yok. Şimdi sen varsın ama o aşklar yok.